İyi akşamlar dostlar. beş Ocak iki bin yirmi dört dokuz on beş geçe seansın açılmasına yaklaşık kırk beş dakika kala Kamu Aydınlatma Platformu C V Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Bu özel durum açıklamasına baktığımız zaman aslında C V Enerji'de çok fazla ciddi bir katkısı olmasa bile gün içerisinde arkadaşlar, daha doğrusu gün sonunda iki nokta sıfır sekiz, yüzde iki nokta sıfır sekiz artıyla kapattı. Endeks tabi yüzde birin üzerinde artıda. Yani çok ciddi bir etkisi olmadı ama neticede güzel bir haber orta ve uzun vade için diye düşünüyorum. Güneş Enerjisi Santrali Projesi kabulü hakkında. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar daha önce e, şirket açıklamayı okuyalım. Şirketimiz ile Durtex İnşaat Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arasında imzalanan on üç Şubat iki bin yirmi üç tarihli beş milyon yüz seksen yedi bin yüz üç Amerikan doları arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla e, toplam bedeli sözleşme kapsamındaki, bu da Türk lirası olarak da kurun yirmi dokuz lira seksen dört kuruş olduğunu düşünürsek Amerikan dolar kurunun, bu da yüz elli dört milyon yedi yüz seksen üç bin yüz elli üç lira elli iki kuruşa denk geliyor. Ee, bu sözleşme kapsamında diyor arkadaşlar, Uşak ilinde yer alan arazi tipi güneş enerjisi santrali projesinin ilgili resmi kurum tarafından kabul yapılarak devreye alınmış ve santral elektrik üretimine başlamıştır diyor. Başarılı bir proje arkadaşlar, gayet de altından kalkmış gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.